Men kata'a raca'a men irteca ileyhi kata Allahu raca'ehu. Kim kendisinden bir istekte bulunanın isteğini reddederse Allah da onun isteğini reddeder. Dualarını kabul etmez diye bir hadisi şerif duyuyor. Hemen böyle dehşete kapılır. Bu ne ağır bir sorumluluktur. Kim yerine getirebilir bunu? Ya da böyle bir hadis var mıdır, yok mudur diye ben bunun diyor peşine düşmem lazım. Tasihini yapacak o hadis-i şerifin. Sahih midir, değil midir, uydurma mıdır bunu araştıracak. Bir yerde, bir memlekette, uzak bir beldede bir alimin adını alır, muhaddis. Gidecek, ondan hadisin aslını öğrenecek. Günlerce, haftalarca yolculuk yapıyor. Yolculuğun neticesinde o köye varır. Bahsedilen kişiyi bulur. Yanına yaklaştığında o muhaddis olan alim kişi, affedersiniz, bir köpek besliyor. Önünde köpek var, ona ekmek yediriyor. Gelen kişi selam verir, selamını alır ama kimsin, neyin nesin, hoş geldin, beş gittin, hiçbir muhabbet yapmıyor. Önündeki hayvanla ilgileniyor. O gelen adam düşünür kendi kendine, günlerce, haftalarca yol geldim. İyi bir alim olduğunu zannettim, kapısına kadar da geldim. Şuna bak ya, köpekle ilgileniyor, benimle ilgilenmiyor. Yabancı olduğum halimden belli, yorgun olduğum halimden belli, yolcu olduğum belli, bu adam benimle neden ilgilenmez acaba diye içinden, kalbinden geçiriyor ama bir defa diyor geldik, günlerdir, aylardır geldik, vardır bunun da bir hikmeti, bekleyeyim biraz, durayım şurada diyor. Bekliyor, bekliyor, köpek karnını doyurduktan sonra oradan ayrılıyor. O muhaddis kişi o gelen misafirine dönüyor. Birader, kardeş, her neyse nasıl hitap eylediyse, hoş geldin, safalar getirdin, uzaktan geldiğin belli, açsındır, susuzsundur, gel sana bir yemek ikram edeyim diye böyle bir davranış içerisine girince adam bir şaşırıyor. Ya kardeşim sen iyi misin? Az önce köpekle meşgul oluyordun. Sadece selamımı aldın, halimi hatırımı bile sormadın. Ama şimdi bana el bebek gül bebek yaklaşıyorsun. Bu neyin nesi diye şaşırır. Şöyle cevap verir. Daha sorusunu sormadı. Hani bir hadis-i şerif araştırmaya gitmişti ya, soruyu sormadı. Diyor ki Allah Resulü'nden böyle bir rivayet var. Kim kendisinden bir istekte bulunanın isteğini reddederse Allah da onun isteğini reddeder. Bu köpek bana muhtaçtı, acıkmıştı, ona ekmek yedirdim. Eğer onu terk etseydim, karnını doyurmadan bıraksaydım, Allah da benim isteğimi reddederdi. Bundan korktum, endişe ettim diyor.